Herkesin belediye başkanı Tanju Özcan geliyor.
Türkiye'nin günlerdir beklediği 31 Mart Mahalli İdareler seçimleri sonuçlandı. Sonucu merakla beklenen seçim sonunda sandıktan Cumhuriyet Halk Partili Tanju Özcan galip çıktı. Böylece Bolu'da yeni bir dönem başladı. 31 Mart Pazar günü Bolulular sandık başına gitti ve yeni başkanını seçti. Saat 17 itibariyle açılan sandıklardan resmi olmayan sonuçlara göre Cumhuriyet Halk Partili Tanju Özcan Bolu Belediye Başkanı olarak çıktı.
Sandıklar açıldığında Bolu'nun yeni belediye başkanı olacağımı düşünüyorum.
Özcan 49.617 oy alırken AK Parti'nin adayı Fatih Metin ise 42.152 oy aldı.
Hepinize en içten dileklerimle saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum bütün Bolu'ya. Teşekkürler Bolu.
Sonuçların netleşmesinin ardından sıcağı sıcağına Köroğlu TV'de canlı yayına katılan Tanju Özcan bu sonucu hak ettiğini söyledi.
Gerçekten çok mutluyum. Bunu bekliyor muydum? Beklediğimi söylemiştim zaten.
Evet.
Anketler gene yanılmadı. Bazıları anketlere inanmıyoruz dese de geçmişte biz de söylerdik. Anketlerin doğru olduğu ortaya çıktı. Bolu tarihinde bir ilk oldu. Şu anda ben hem milletvekiliyim hem belediye başkanı seçildim.
Bu arada rekorumuzu kırdık. 1000'e doğru gidiyoruz.
Öyle mi?
Tebrik ederiz.
<laughs>
Evet, bütün Bolu şu anda bizi izliyor.
<laughs> Evet, devam edelim.
Evet. Herkese çok şükranlarımı sunuyorum. Seçim öncesinde verdiğim sözlerin arkasındayım. Yemin ederek göreve başlayacağım.
Evet.
Bunu hep söyledim. Belediyenin makam odasının kapısını söktürerek bu göreve başlayacağım.
Belediye personeline de mutlaka bir şeyler söyleyeceksiniz.
Belediye personeliyle ilgili verdiğim söz aynen geçerli. Verdiğim sözleri tamamını tutmaya çalışacağım. Bugüne kadar bana kimse yalancı demedi demiştim. Bundan sonra da yalancı demeyecek.
Köroğlu TV canlı yayınının ardından Tanju Özcan seçim otobüsüyle Demokrasi Meydanı'na geçti.
İnsanları mutlu edebildiysek ne mutlu bize. Söz verdiğim gibi tarafsız bir belediye başkanı olacağım.
Burada Özcan'ı partililer sevgi gösterileriyle karşıladılar. Ellerinde Türk bayraklarıyla belediye binası önüne gelen vatandaşlar meşaleler yakarak Özcan'ın başkanlığını kutladılar. Özcan'ın gelişi sırasında belediye önünde atılan havai fişekler gökyüzünü aydınlatırken meydanı dolduran kalabalığa seslenen Özcan tüm partililere ve vatandaşlara teşekkür etti.
Çok teşekkür ederim.
Tamam artık. Artık atmayalım. Yeter. Bugün benim için çok özel bir gün. Ya Bolu'ya ne kadar minnettar olsam azdır. Allah hepinizden razı olsun. Beni önce milletvekili seçtiniz. Şimdi de belediye başkanı olarak seçtiniz. Allah'ıma şükrediyorum. Gerçekten Bolu tarihine beni sizlerin sevgisi geçirdi. Bugüne kadar hiç milletvekilliği yapan biri belediye başkanlığı yapmamıştı. Belediye başkanlığı yapan da milletvekilliği yapmamıştı. Şimdi bu iki onuru da bana yaşattınız. Allah'a şükrediyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Şunu bilmenizi istiyorum. Samimiyetle bilmenizi istiyorum. Ben gerçekten siyasete başlarken kendime hedef olarak belediye başkanı olmayı koymuştum. Nasip olmadı 2009 yılında 10 yıl önce kıl payı farkla seçilemedik. Sonrasında ne oldu? Sonrasında sizler beni milletvekili olarak Ankara'ya gönderdiniz. Ankara'ya ben Bolu'nun bütün sorunlarını taşıdım. Sonra dedim ki hani Büyük Üstad Nazım Hikmet'in dediği gibi ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum. Ben bu sorunları hep dile getirdim. Artık sorunları dile getirmekte kalmayıp şimdi ben bu sorunları çözmek istiyorum. Şuna emin olun değerli Bolu'lular. Bana kimse çok şükür yalancı demedi. Bundan sonra da kendime yalancı dedirtmeyeceğim. Bolu için projelerimizi, vaatlerimizi teker teker hayata geçireceğiz. Buna emin olmanızı istiyorum. Şimdi önümüzdeki günlerde Allah nasip ederse görevi teslim alacağız. Ama teslim almadan önce hep anlatmıştım ya, belediye önüne sizi davet edeceğim. O gün bundan daha büyük bir kalabalık bekliyorum.
Hep söyledim. Hep söyledim. Seçim sloganımız öylesine ortaya çıkmış bir slogan değil. Bolu'yu seviyorum. Ben gerçekten Bolu'yu seviyorum. Ben gerçekten sizleri çok seviyorum. Bakın, görevi teslim almadan sizi buraya davet edeceğim dedim. Sayın Alaaddin Yılmaz'dan o görevi teslim almadan buraya davet edeceğim. Burada büyük bir masanın üzerinde bir Türk bayrağı göreceksiniz. Ve onun üzerinde kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim olacak. İşte ben o Kur'an-ı Kerim'e el basarak bu Bolu'yu tarafsız bir şekilde yöneteceğime, kimsenin ekmeğiyle oynamayacağıma, harama el uzatmadan yöneteceğime Allah'ın ve namusun üzerine yemin ediyorum diyerek göreve başlayacağım.